Umut Kelkitlioğlu'na gidelim. Orada da bir seçim heyecanı var. Bakalım seçim sonucunda kimler çıkacak? Son durum Umut Kelkitlioğlu anlatacak.
Evet Tarkan Kaleli, senin de söylediğin gibi Saraçhane'de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili seçim süreci devam ediyor. Aslında süreç saat öğlen 1 sıralarında başladı ve ilk tur seçimi tamamlandı. Hemen adayları söyleyelim. CHP'nin adayı Nuri Aslan, AK Parti'nin adayı ise Zeynel Abidin Okul olarak açıklanmıştı ve ilk tur seçimi tamamlandı. Hemen onun bilgisini vereyim. İlk turda Nuri Aslan 173 oy aldı. İkinci Zeynel Abidin Okul 123 oy aldı ve 5 oy da geçersiz sayıldı. Hatta toplantı salonunda bir uyarı da yapıldı. Geçersiz sayılan oylar arasında oy pusulasının üstüne Ekrem İmamoğlu yazıldığı için bazı oylar, o 5 oydan birkaçı bu nedenle geçersiz oldu diyelim. Peki ne olacak? Birinci turda ne kadar sürdü? 56 dakika sürdü ve hemen ardından ikinci tur başladı. Birinci turda 3'te 2 çoğunluk aranıyor. İkinci turda da 3'te 2 çoğunluk aranıyor ve sonrasında eğer ki 3'te 2 çoğunluk sağlanamazsa üçüncü tura gidiliyor ve üçüncü turda da salt çoğunluğa bakılıyor. Salt çoğunluk nedir peki? Katılımcıların yarısı kadarının bir fazlası bile hangi isme daha fazla oy verdiyse o kişi burada başkan vekili olarak açıklanacak. Biz de tabii süreci burada takip ediyor olacağız. Şunu hatırlatmakta fayda var. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde şu anda 314 tane üye var. Yani 314 sandalye var ve bu sandalyelerin büyük çoğunluğunu CHP oluşturuyor. 185 sandalye bulunuyor ancak tutuklananlar ve görevden uzaklaştırılanlar sebebiyle bu sayının 176 olduğuna ulaştık. Ve sonrasında 120'si AK Parti'den oluşuyor bu 314 sandalyenin. 7'si MHP'den, 2 tanesi de Büyük Birlik Partisi'nden oluşuyor diye ekleyelim. Tekrar altını çizelim. Şu anda hala ikinci tur seçim süreci devam ediyor. Sonrasında oy sayımı yapılacak. 3'te 2'lik çoğunluk sağlanamazsa 3. tura, yani salt çoğunluk turuna geçilecek. Burada da hangi aday bir fazla oy dahi alsa burada İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili olacak. Tabii konudan bağımsız şunu da eklemek istiyorum. Biraz önce CHP Genel Başkanı Özgür Özel Şehzadebaşı Camii'nde inceleme yapmaya gitti. Buradaki kırılan hazineleri incelemeye, o bölgede bir dolanmaya ve bununla ilgili de sonrasında belki bir açıklama yapmaya gitti. Biz bu konunun da takipçisi olacağız. Kameraman arkadaşım Ömer Harun Ünal'la Saraçhane'de haber takibimizi sürdürüyoruz Tarkan.
Umut Kelkitlioğlu ve Ömer Harun Ünal'a teşekkür ettik. Bakalım oradan çıkacak sonuç ne olacak? Tabii ki takip edeceğiz. Teşekkür